Bu Allah rızası için çemberlerini daraltıyorlar Suriye, Doğu'da. Bu işin bahanesi hakikat sizde onların sadakasıdır. Cenab-ı Allah kandırılmış, bu vatan için ölüme gönderilmiş, bu vatanın evlatlarına bir şey olursa Suriye'de, Doğu'da bu onların sadakasıdır. Cenab-ı Allah vekilleridir. Çok büyük bir hainlik yaptınız. Öyle bir şerefsizlik yaptınız. Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri bilerek yağmalatıp o kayıtları ele geçirip şehitlerimiz feryat edince bu ahı kaldıramayan Türk Silahlı Kuvvetleri, doğudaki emniyet güçlerinin hepsi kurban olarak verilmiş şu an. Bu Allah'ın azabıdır. İnşallah rahmetiyle yetişir onlara. Şayet onlara bir şey olursa Türk Hava Kuvvetleri sarayda Recep Tayyip Erdoğan'ı, bütün bakanlıkları vururlar ve Türkiye ayaklanır. Bu da ülkenin felaketine neden olur. Bu yüzyılın projesi Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda imha edilmesi gereken belgelerde geçiyordu. Allah sonumuzu hayretsin. Sizin haklarınızı savunanları size katlettiriyorlar. Bu da Bermuda Üçgeni ağ sistemi. Dünyanın en acımasız savaş tekniği İsrail ve Amerika'nın yüz yıllık projesiydi. O belgeleri ele geçirdim ve o günden beri nefes aldırmayan sizsiniz. Şuculuk buculuk adı altında. Size şucu dediler, bucu dediler. İnsan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çaldılar. Hatta bu olaylarla ilgili Uğur Mumcu olayları çözünce rahmetli Turgut Özal, danışmanı Eşref Paşa ve geride bütün olayları bilen tek bir tane adam kaldıydı. Muhsin Yazıcıoğlu. Hepsini arka arkaya oradaki imha edilmesi gereken belgeler ve o kayıtlar ve onunla ilgili kim öğrendiyse esrarengiz şekilde Türkiye'de şehit edildi. Sıra hepinize geldi. Allah inşallah yüzüme bak, yüzümüze bakar. Acilen operasyonu başlatın. otuz beş yıl boyunca bu hainlerin iğrenç oyunlarını anlatan devletin bütün birimlerine, bakanlıklara ulaştırdım. Adana bölgesindeki hainler üç kuruş için hainlik yapıyorlar. Kendileri de gidecek, bilmiyorlar. Bilmiyorlar, adamların akıl sağlığı yerinde değil. Acilen operasyonu başlatın. Ankara'daki bütün birimleri uyarın.
Gezi'den Ankara'ya gittim, telefonumu kapattım, başkasının adına bilet aldım. Adana'daki hainler, iki bin dokuzda dört tane hayali dosyayı hazırlayanlar, Adana İnönü Caddesi eski adliyenin karşısındaki yeri yağmalatan, Adana Valisi'nin, Emniyet Müdürü'nün, Başsavcının infazını verenler ve bunlarla birlikte tam bin altı yüz tane vatanseveri kurban olarak verecekler. Allah da hepinizi kurban edecek. Lan şu koskoca dünyaya sığmadınız. Birbirinizi yok ediyorsunuz. Siz birbirinizi yok ettikçe bütün insanlık yok oluyor. Bu da onların sadakası, Allah kabul eder inşallah. Ama unutmayın, değerinizi muhafaza etmediğiniz müddetçe sizin yok olmanız işin bahanesi. Suriye'de doğuda askerler şehit olursa, Hava Kuvvetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayını, bakanlıkları vurursa haklı olarak vuracaklar. Haklı olarak vuracaklar. Haksız yere değil. Bizim dinimiz doğruluk üzerine gelmiş. Ülkenin bütünü ayaklanacak. Cenab-ı Allah da o doğuda, o Suriye'de şehit düşen bu vatanın evlatlarının ahından dolayı Türkiye'nin batı bölgesini alt üst edecek. Bu gelen bela musibetler size ilahi bir uyarıdır. Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan şehitlerimize bir damla rahmeti çok gördünüz. Şehitlerine bir damla rahmeti gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Bu hainler sizi öz değerlerinize düşman ettiler. Hakka düşman ettirdiler. Adana İnönü Caddesi'ndeki o kayıtlarımı alın o hainlerden. Ben böyle bir şeye vesile olmak istemiyorum ama devletin birimleri kullanınca kurbanlık koyun gibi oluyoruz. Devletin görevi ne? Bu örgütleri, bu hainleri temizleyip yolumuzu açması gerekiyor ki ölmeden önce Allah için, bu vatan için bir şey yapmam gerekiyor. iki bin on dokuzda Doğu'ya gittim. Aynı anda katliam yapacaklardı. Alanya'da İsrail'e çalışan Süleymancılar benim sağlam raporumu saklattılar. Özgürlüğümü kısıtladılar. Neyim varsa yağmaladılar. Son darbe için. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Al yanına
Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Emin Muhammed'i.
Yok eden de sizsiniz, yok olacak olan da sizsiniz. Dünyanın en acımasız savaş tekniğiyle Bermuda Üçgeni A sistemi. iki bin on dokuzda yapamadıkları katliamı yapmaya çalışıyorlar. Gece gündüz seferber olmuşlar. Bu akıl hastalarının devletin biriminde ne, ne işi var? Bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmeye kasteden, kendilerini helak edecek olan bu akıl hastalarını alın tımarhaneye katın. Tımarhanede ekmek vermek bile haram bunlar ama neticede insanlar ahirette hesabını ödesinler.